Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Oh arkadaşlar, bugün biraz şey oldu.
Sıcak.
Gittik. Ay bir de sıcak. Allah'ım bu ne? 30 derece şimdi. Zaten bundan sonra da düşünemiyorum.
32.
32 mi? Bundan sonra da düşünemiyorum arkadaşlar. Şey ne onun adı, böyle gidecek diyorlar sıcaklık ama nasıl olacak bilmiyorum. Bugün biraz iki haftadan beri şu pırasa durup duruyordu. Dedim bari dedim araya gidene kadar şöyle
Yeter mi?
az daha koy. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Araya gidene kadar dedim bari dedim yapayım da dedim. Hiç de gözüm kesmez de. Bunlar biliyorsunuz göz yakıyor ya insanı. Onun için yine de dedim hadi yapayım aradan çıksın. Rümeysa iki tane üç tane havuç doğradı arkadaşlar. Rümeysa kızım bunları ilk başını öyle doğradın. Bunlar niye böyle doğradın? Sen değişik bir şey yapmış. Havuç, soğan, domates.
Ya sen demedin mi ikiye böl?
İkiye böl ama hani dörde böldün ya. Uzun uzun doğra dedim sana.
Tamam ikiye böldüm sonrakileri dediğin gibi yaptım işte.
Tamam neyse hadi pilav pişirsin.
Kardeşine yapsa koyamıyorum.
Ondan sonra kıymayı çıkarttım. Aslında kıymayı farklı bir şey yapacaktım sabah. Geçen haftadan biraz yufka vardı, aldıydım. Onu börek yapasım vardı. Sonra geri vazgeçtim. Neyse dedim pırasanın da tarifini görünce bir ablamız yapmış. Tarifini görünce ben dedim o pilav biraz yağsız olur. Neyse az yağ koyayım. Tereyağından atsana bir topak içine. Dedim bari şey yapayım, ne onun adı. Onun tarifiyle ben de yapayım dedim arkadaşlar. Şimdi ocağımızı çalıştırdık. Misafir verdi. Onunla beraber oturunca vakit hemen hızlı bir şekilde geçti. Daha var gene 40-45 dakika var değil mi Rümeysa?
Ha 45 dakika var anne.
Ne kadar oldu?
Yarım saat kaldı.
Bir şey olmaz hocam.
Aa,
Ondan demedim Rümeysa sana.
tereyağı değil mi bu da?
Tereyağı ama bu değil. Öbüründen de dedim sana.
İşte
Bu biraz şey, bu şey için kullanıyordum ben bunu, börekler için kullanıyordum. Onun içindeki topakları al bence.
çok mu oldu?
Çok olmadı, bu tereyağı güzel değil. Pırasa çabuk pişiyor zaten ya. Ocak da hızlı yanınca yetişir pilav da. He. Zaten 7'yi 5 geçe mi ne okunacak? Öbür tereyağından koyuyorum sonra.
Anne koydum işte.
Öbüründe, öbür poşettekini.
Kardeş yağlı koy daha.
Olmaz. Pilav kupkuru olursa bir şeye yaramaz.
Güzel bakıyorsun ha. Kaşık.
Oh. Aha işte. Plastiğe ne kullanma plastiği ya. Kızım ha tahta kaşık ha.
Of başıma vurdu.
Soğan normalde doğramıyorum da arkadaşlar, soğanı şey diye doğradım. Ne onun adı? Kokusunu, kıymanın kokusunu alsın diye doğradım.
Nerede tereyağı?
Orada poşette kızım, hemen karşında bak. Soğan da öldü.
Yine değişik koktu.
İşte onun için kızım o iyi değil fazla. Onu Osmaniye'den aldım ben, o iyi değil. Onun için bu bizim kendi tereyağımız. Şey. Onun için bundan kullan dedim ya sana. Aslında bugün aklımda çok yemek vardı da erindiğimden oy kullanmaya gittik geldik. Erindiğimden sıcaktı bir de dışarı. Erindiğimden hiçbir şey yapasım gelmedi sonradan. Yarım da domates arkadaşlar. Şöyle geri kalanını da başka bir şey kullanırım. Bana da azıcık su ver hele kızım.
Yeter mi anne o kadar?
Az daha koy ona.
Çok oldu. Bana biraz daha ver. Tuzu ver de ben de atayım. Tuz bitmiş bunda. Dök. Az daha getir. Onun dolusu getir.
Yani az daha deyince az getiriyorum ben. Çok getir diyeceğim.
Ya işte bilmiyor mu beni kızım? Unutuyorum işte.
Az. Bak bilmiyorum.
Bu tüp gibi değil arkadaşlar. Çabuk kaynattığı için bu yemek de çabuk pişiyor. Şöyle. Bu sefer böyle yaptım arkadaşlar. İçine de şöyle yarım çay bardağı kadar, yani bir fincan var yok, pirinç yıkayıp atacağım içine arkadaşlar. Yemeğimiz bu şekilde pişecek. Rümeysa da pilavı ocağa koydu. O da pilav pişiriyor şimdi. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Kızım ne yapıyor?
Allah'ım yarabbim ya.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz kaynamaya başladı. Şöyle ağzına yan yapalım. Rümeysa tencerenin kapaklarını devirdi. O sırada kapatmak zorunda kaldım. Şimdi pilavımız da pişiyor. Onu da şöyle göstereyim. Hemen hemen pişti sayılır. Tabi Rümeysa şehriyelerin bazılarını kavurmuş, bazılarını kavurmamış. Acele acele. Şöyle şu şekilde. Bak geliyorum ha, az kaldı. Bunlar burada pişsin. Biraz da dışarıya gezek arkadaşlar. Mustafa'nın iş kıyafetlerini şey yaptım arkadaşlar, yıkadım. Serdim. Çoraplarını, takkesini falan. Kuruyor. Burayı böyle şey yaptılar. Bugün Mustafa da şey yapmış. Şurayı şey yapmış. Bellemiş.
Tavuklar şey yapsın diye, didiklesin diye. Şurada bu bisikleti eski satacaklar. Burayı da yine bellediler de öyle kaldı. Hava çok güzel. Gördüğünüz gibi bulutlar, incirin yaprağı, gül. Gül bu sene fazla açmadı. İki kere mi ne açtı, ondan sonra geri yaptı. Kurudu. Şu tepesinde şey var ama yok, domurcuk değil onlar. Şeyleri, topakları kalmış herhalde. Asmalar. Asma bu sene siparişi bol. İsteyenler ama şehir dışına değil, şehir içine. Çünkü şehir dışında şey, ne onun adı? Kargo sorunu oluyor. Şeyden çok, yapraktan çok kargonun parası tutuyor. Fırına bakın, yine kalabalık. Ana baba günü. Bizim burada motor çok arkadaşlar. Motorsuz duramıyor bizim burada millet. İlle motor olacak. Heh, bak. Yani hiç motorsuz şu yazın şuraya dışarıya çıkıp oturacağız. İnanın dışarıya çıkıp oturduğumuzda pişman oluyor. Niye derseniz şey, ne onun adı? Motorların sesinden, gürültüsünden şey yapamıyor. Yaz geldi ya, kalan şu motorların sesi kesilmez.
Oo, daha bunlar ne ki? Gör bak millet nasıl yeni motor alacak.
Ya vallahi. Sabah gidiyor yavaş yavaş.
Güzelmiş ha. İftarından sonra bunu açacağım. <laughs> Şey kız.
Dolaptaki benim ama.
Niye ya?
Evet.
12 lira mıydı? 8 lira mıydı? Neydi bu? Ucuz.
Bir bakayım hele o neymiş.
Öbürleri pahalı.
Türk malı galiba.
Yetiştirdik arkadaşlar.
Sonunda.
Oh ya.
Bugün de böyle gitti ha.
Aynen.
Kaldı 18 gün.
Arkadaşlar pırasamız çok güzel oldu gerçekten. Şöyle bulgur pilavı eşliğinde. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.